Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma. Üç sayı alt alta olabiliyor bazen. Bazen sadece iki toplananlardan biri bilinmiyor. Bazen üstteki, bazen alttaki. Çocuklar karıştırıyor, ne yapacağım, ne edeceğim? Eğer işlem toplama işlemi ise, evet toplama işlemi. Tek bir şey yapılır. Hangi işlem yapılır bulmak için?
Çıkarma.
Çıkarma. İster üst katı sorsun, ister alt katı. İster birden fazla olsun, ne olursa olsun çıkarma işlemi yaparak bulacağız. Neyi neden? Şundan şunu çıkaracağız, sonucu buraya yazacağız. Neyi ne, neden çıkaracağız? Toplamdan toplananı çıkaracağız, sonuç buraya yazılacak. yediden dört çıktı şeklinde de yapabiliriz. Kaçtır? yediden dört çıktı.
Üç.
Hep alttan büyük olan burası çünkü. üçten bir çıktı. beşten iki çıktı. üç. Hadi yapalım. yediden üç çıktı.
Dört. Dört.
Pardon. Affedersiniz. yediden üç çıktı.
Dört.
üçten iki çıktı. beşten üç çıktı.
İki.
Evet. Evet. Bakın. Gelelim buna. Ha, birden fazla mı? O zaman şu birden fazla şu iki tane bilineni önce bir araya getirip tek hale getirelim. Yapalım. iki yüz on üç, dört yüz yirmi yedi toplayıp bir sayı haline getirelim. üç, yedi daha. Onun sıfırı elde var.
Elde var bir.
bir. bir, iki daha.
Üç.
Bir de elde dört.
Dört.
iki, dört daha.
Altı.
altı. altı yüz kırk. İşte he, altı yüz kırk. Ne yaptım ben? altı yüz kırk ne? Bu iki tane sayı iki taneydi. Onu tek bir sayı haline getirdim. Topladım, bir araya getirdim. Şimdi hani biz ne yapıyorduk? Bundan bunu çıkarıp burayı buluyorduk ya. İşte bundan şu ikisini bir araya getirdik ya. Bundan bunu çıkaracağım. Burayı bulacağım. Hemen çıkarayım. dokuz yüz altmış bir, altı yüz kırk. Çıkarıyorum. Birden sıfır çıktı.
Sıfır.
Birden sıfır çıktı.
Bir.
bir. altıdan dört çıktı.
İki.
dokuzdan altı çıktı. üç yüz yirmi bir. İşte üç yüz yirmi bir. Nasıl yaptım? Bu bilinen iki tane toplananı önce toplayıp bir araya getirip tek sayı haline getirdim. iki idi ya. Bunu bire çevirdim. Sonra toplamdan toplananı çıkarttım. Boşluğu buldum. Gelelim çıkarma işleminde ne yapacağız? Çıkarma işleminde ne kuralı vardı?
Taç.
Taç kuralı vardı. Taç, tam karşılarına yazıyorum. Taç, bu yardımcı harfimiz, hiçbir görevi yok. Taç. T harfinin geldiği yeri bize soruyorsa toplama yaparak, toplama yaparak buluruz. Hayır.
Ç harfinin denk geldiği yeri bize sormuşsa çıkarma yaparak buluruz. Bundan bunu çıkarırız, burayı buluruz. Tamam çocuklar, bu şekilde bulacağız. Taç kuralı çıkarma işleminde uygulanır. Üst katı soruyorsa toplama, alt katı soruyorsa çıkarma. Taç, ç, ç, t, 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 taç. Hangi işlemde? Çıkarma işleminde. Toplama işleminde ise tek bir şey yaparak buluyoruz. Sadece çıkarma işlemi yaparak bulunur.